Selamlar. <laughs> Haftayı kapatıyoruz Cuma günü. Bu haftada karantina var mı Türkiye'de? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım bugün de gayet iyisinizdir. Artık nasıl düşüneceğinizi, neler yapacağınızı, nasıl niyetler yapacağınızı, enerjinizi nasıl yöneteceğinizi, kullanacağınızı ve evrenin aslında, Yaradan'ın aslında sizinle beraber olduğunu, sizi sevdiğini, sizi nasıl desteklediğini fark ediyorsunuzdur. Umarım. <clears throat> Dünya güzelimiz demişsin. Çok teşekkür ederim. <clears throat> O sizin güzelliğiniz. Kendi güzel bakan gözlerinizle gördüğünüz güzellikler. Çünkü birbirimize yansıyoruz, birbirimize aynayız. Ne kadar daha güzel düşünebilirseniz, ne kadar daha güzel arındırabilirseniz düşüncelerinizi, o kadar daha çok güzelliği görürsünüz bu arada. Hayat daha keyifli oluyor. Benden söylemesi. Bu hafta yılbaşı karantina. Ha, bu hafta ve yılbaşı karantina. Ha, tamam, devam ediyor. O zaman hafta sonu gene bol gelişmeli diyelim. Öğrenmeli bir hafta sonu olacak ha. Bilgisayardan, ekrandan ya da okuyarak, sohbet ederek. Tadını çıkarın. O da güzel oluyor. Umarım tabii herkesin güzel bir huzurlu ortamı da olur bunun için. Evet, bir iki gündür çocuklarla ilişkimizi konuşuyoruz. Çocuklara nasıl davranalım, nasıl konuşalım, çocuklar için kendimizi arındıralım öncelikle. Ondan sonra onlara da verimli, faydalı olabilelim. Çünkü onlar bizim enerjimizden etkileniyorlar diye. Dün de neler yapalım, işte negatif konuşmayalım, <clears throat> onları olumsuz etkilemeyelim ve onların arkasından artık hele de sorumluluk almaya başladıktan sonra, zaten hep sorumlulukları var ama okul gibi bir şeye başladıktan sonra müfettiş gibi artık sürekli yaptın mı yapmadın mı, ettin mi etmedin mi gibi ya da yapmadıklarını vurgulayarak aranızdaki ilişkiyi zedelemeyin diye konuşmuştuk.
Mesajlarınızı görüyorum arada. Yeşil renk güzel demişsiniz, köpeklerle geziyoruz demişsiniz. Peki. Dolayısıyla bugün de mesela <clears throat> nasıl pozitif cümleler kullanabiliriz? Onlara nasıl biraz daha yakın olabiliriz konuşalım isterseniz. Çünkü aslında bunun hepsi birbirinin üstüne inşa olan bir süreç. Çocuk daha anne karnından itibaren, enerjisel olarak bakarsak ve konuşursak anne karnından itibaren direkt olarak o enerjiyi biriktirmeye başlıyor. Anne eğer negatif bir şey deneyimlediyse ya da işte hamilelik döneminde bir şeylere bozulduysa, bir takım sıkıntılar deneyimlediyse onun etkileri çocuğun üstünde olabiliyor. Ya da kız erkek beklentisi olup da çocuk geldiğinde hayal kırıklığına uğradıysanız, yani cinsiyetini öğrendiğinizde, işte ben kız istiyordum erkek olduğunu öğrendim, erkek istiyordum kız olduğunu öğrendim gibi. Ondan sonra bu çocuğu çok etkiliyor mesela. Direkt ben değersizim, ben istenmiyorum, ben yetersizim gibi inançlarla dünyaya gelebiliyor direkt olarak. Ondan sonra çocuk doğuyor mesela. Her şey çok güzel geçti. En ideali, şuradaki şu parantezi açayım. En ideali bir bebeğe karar verdiyseniz bunun öncesinde güzel bir şekilde kendinizi yetiştirmek. Hem çocuk için kendinizi yetiştirmek, hem de onun kendinizi arındırmak, şifalandırmak, rahatlatmak, sakinlemek, hem de onun gelişimsel ihtiyaçları konusunda bilgilenmek. Bunu cebinize koyduğunuzda hangi adımları nasıl atacağınızı çok rahat biliyor olursunuz. Çünkü çok fazla akım var. Çok fazla akım var ve okuduğunuz kitaplarda eğer bu akımları ayıramıyorsanız hepsi başka şeyler söylüyor olacak. Biri diyecek ki ayrı odada uyutmalısın 3 aydan sonra, yoksa çocuk sana bağımlı olur. Öbürü diyecek ki hayır, 4 yaşına kadar beraber aynı odada uyuman gerekiyor. O kadar uç şeyler var ki biri diyor ki ceza paspasında bırakacak. Yok, ne diyorlar ona? Mola paspasına koyacaksın çocuğa ama o bir çeşit ceza. Onu normal zannediyorsunuz. Öbürü diyor ki hayır, hiçbir zaman ödül ceza vermeyeceksin. Çocuk onu içsel olarak geliştirecek, içsel motivasyon geliştirecek. Dolayısıyla kitaplara can havliyle sarıldığınızda ondan çok sağlıklı bir cevap alamıyorsunuz. Çünkü her kitabın, her uzmanın, onu yazanların farklı farklı benimsediği yaklaşımlar var. Ve bu yaklaşımlar siz anlamıyorsunuz ama farklı farklı şeyleri, öğeleri içeriyor. Biri dediğim gibi onu derken A derken öbürü B diyor. Bu yüzden netleşmek, ama çocuk doğmadan önce mümkünse, hatta hamilelik döneminden de önce netleşmek çok kritik ve değerli bir şey. İki, arınmak, biraz önce söylediğim. Çocuk doğdu, artık siz de hazırsanız eğer onun gelişimine uygun bir şekilde desteklersiniz. Takip ettiğiniz akıma göre, karar verdiğiniz geliştirme sürecine göre ve rahat ve sakin bir şekilde her gelişim dönemini güzel bir şekilde gözlemleyerek üst üste üst üste üst üste götürebilirsiniz. Bu ne sağlar? Bu çocuğun sakin olmasını sağlar mesela. Her gelişim dönemini tahminden daha erken yakalayabilir.
Hani bu marifet mi değil. Çocuk kendi hızında ve kendi öğrenme sürecinde gelişsin. Güzel olan, ideal olan bu. Ama bir şeyi de çabuk yakaladığında üst üste örüldüğü için onu öğrenebiliyor kolaylıkla ve bir sonraki evreye geçebiliyor. Kendini daha güzel geliştirebiliyor yani özetle. İşte mesela kolik denen şeyleri yaşamazsınız. Hani kolik diye bir isim takılmış ona, sanki bir rahatsızlıkmış gibi ama enerjisel olarak yine dönüp baktığınızda anne karnı döneminde yaşanan ya annenin rahatsızlıkları, sıkıntıları, gerginlikleri ya da bir takım yaşanmış zorlanmalar yüzünden çocuğun üstüne sirayet etmiş aşırı stres hali. Ya da belki fiziksel bir şey var. O da yine hani fiziksel rahatsızlıklarda bir takım birikmişliklerin ürünü oluyor ya. Yine baktığınızda yine dönüştürülmesi gereken bir süreç. Dolayısıyla çocuk sakin olur, meraklı olur, pozitif olur. Onlar böyle uykularında bile gülümserler mesela. Siz de onlara gülümseyerek konuşursanız aynaladıkları için <clears throat> ilk 3 yıl özellikle müthiş aynalıyorlar. Yeni doğan özellikle. Hiçbir tepki vermiyor gibi görünür, konuşmuyordur, bir şeydir ama o sizi böyle alır, aynen kopyalar. Sizin mimiğinizden gülümseyişinize, şuradaki tavrınıza, elinizi kolunuzu kullanışınıza kadar bütün her şeyinizi kopyalar. O yüzden mesela mümkün olduğunca onlarla konuşurken siz gülümserseniz onlar da gülümsemeyi öğrenirler. Hem de çok erken öğrenirler. 30-35 günlükken kitaplarda böyle 1,5 ay falan denir bazen ama siz ona devamlı gülümseyerek konuşursanız 30-35 günlükken bile sizi kopyaladığını görürsünüz. Gülümseyerek size cevap verir. Bu sonradan değişiyor mu? Bu hep böyle devam ediyor. Biz de bugün birbirimizi kopyalıyoruz. Hani yazıyorsunuz ya güzelsiniz, pozitifsiniz, işte sizi görünce gülümsemek geliyor içimden. Çünkü pozitif bir enerji görüyorsunuz karşınızda. Gülümseyen birini görüyorsunuz. Böyle heves heves anlatan birini görüyorsunuz. Yumuşamış bir enerji görüyorsunuz. Bakınca sizi de yumuşatıyor. Bu sizi de etkiliyor. Gülümseyince sizin de gülümsemeniz geliyor. Siz aslında hep kopyalıyoruz birbirimizi. Mesela o yüzden deriz, çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Çünkü onların ortalamasıyız. Birbirimizi aynalıyoruz, kopyalıyoruz ya. Bu izlediğiniz şeyler de dahil. Onu da çevreniz olarak düşünebilirsiniz. Şiddet izliyorsanız nasıl bir ürün çıkacak ki? Rüyalarınızda ne göreceksiniz ki mesela? Ya da birbirinin kuyusunu kazan, negatif düşünen, negatif konuşan insanlar görüyorsak nasıl bir zihinsel şeyimiz olacak ki repertuarımız, birikimimiz? Yine oradaki kelimeler olacak işin içinde. Ama pozitifliğin içinde olursanız da pozitifliği arttırıyor olacaksınız. Dolayısıyla çocuklar büyüyorlar. Evet, her gelişim dönemine ayrı ayrı yapılabilecek şeyler var. Ama şimdi bunları anlatamam geniş geniş. Ama büyüdü, ilkokul geldi, ortaokul geldi. Dediğim gibi okul sorumluluğu işin içine girdikten sonra bizim okul algılarımız da giriyor. Hatta bu 3 yaşında kreşte bile başlıyor.
Mesela çocuktan dolayı bize laf gelmesini kaldıramayabiliyoruz. Buna çok dikkat edin. Bugün de yemeğini yemedi falan. Dediler mi kreşten bir yerden? Eyvah, nasıl yemez, nasıl yapmaz. Ondan sonra başlıyoruz çocuğa böyle el sallamaya, işte bıdı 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 konuşmaya. Bu ilkokul oluyor, ödevini yapmadı denirse aman Allah'ım. Ya da işte bir standardınız varsa buna takılmışsanız çocuk illa 80 üzeri alacak, 90 üzeri alacak, 100 alacak. 100 almayınca niye 100 almadı diye kızan ebeveyn var yani. Gerçekten var. 95 alınca niye 100 almadın diyen ebeveyn var. Sonra biz seanslarda çalışıyoruz. Babam bana işte okul ikincisi olmuştum diyor ya. Üniversitede okul ikincisi olmuştum diyor. O kadar sevindim ki diyor mesela, kutladım. Sahneden aşağı indim, babam bana birinci de olabilirdin dedi diyor mesela. Düşünebiliyor musunuz? Yani yılların emeği, yılların çabası. Bu nasıl bir travma? Yani bu çok ağır bir etki insanın üzerinde. Dolayısıyla oturuyoruz, biz bunu sonradan temizliyoruz, çalışıyoruz. Sözler o kadar kıymetli ki, halbuki onun yerine tebrik etseydin. Yani 5 yıllık bir çaba var orada, bir emek var. Yani kutla, İkinci olmuş, çok büyük bir başarı bu. Ama niye birinci olmadığına takılırsanız, niye pek iyi almadığına takılırsanız, niye ödevini yapmadın, öğretmen niye bana geri negatif şeyde bulunduya takılırsanız çocukla aranız çok net bozulur. Bir kere iki kere sizi dinler, ondan sonra evet der, duyarsızlaşır ve sizi dinlememeye, umursamamaya başlar. Onlarla hep yakın ve samimi ilişkiniz olsun. Onların yanında ilişkiniz olsun. Bu demek değil ki onları pohpohlayın, her istediğini yapın, ödevi yapmıyorsa da takma kafaya, işte çalışmıyorsa da çalışmasın. Bu demek değil. İşte demin anlattım. Siz onu başından itibaren adım adım alırsanız daha 6 yaşında mesela itaat diye bir şey gelişiyor. Çocuk otomatik, daha öncesinde de bu böyle ama artık hani kendi düşünceleri de oluyor vesaire de oluyor ama hep aldığı referans gene sizsiniz. Siz bir şey söylediğinizde tamam anneciğim der, tamam babacığım der. Eğer normal bir şekilde gelişmişse. Çünkü yaratılışımız böyle bizim. Ama siz onu bozup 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 çocuğu dengesini bozup artık sizi iyice ciddiye almayan bir hale getirdiyseniz artık sözünüz de tesir etmeyecek. O yüzden çok dikkat edin. Onarmak gerekir. Tesir eder de onarmamız, çalışmamız gerekecek. Bir takım bozuklukları tamir edilmesi gerekecek. Tekrar normal zemine, normal dengeye gelmesi gerekecek. Dolayısıyla elinizden geldiğince pozitif getirin. Çocuğun yanında dostane bir yaklaşımınız olsun. Ve yine tabii ki ona sorumluluklarını vereceksiniz. İşte evde çöpü döksün çocuk tabii ki. İşte odasını toplasın. Bunu hatta daha 1 yaşından 2 yaşından başlatabilirsiniz ki bekleyip bekleyip çocuğa hiçbir şey yaptırmayıp 10 yaşında odanı topla demeye başladığınızda yapmama sürprizini yaşamazsınız. Çünkü o onun hep normali olarak gelmiş olur. Anlatabildim mi? İzole etmeyin çocukları hayattan. Katın hayata. Alışverişe de götürün, alışverişte yapsın. Ona da biraz para verin, o da gereken şeyleri alsın. Para verin de istediğini alsın demiyorum. Evin sorumluluğunu hissetsin. İşte o gün pişirilecek gitsin domates alsın.
Gitsin soğan alsın atıyorum. Beraber gidin bir alışveriş yapın. O evle ilgili, evin sorumluluğuyla ilgili, evde onun da rolü olduğuyla ilgili bir şeyler alsın çocuk. Sorumluluğuyla ilgili bir şeyler alsın. Derken derken konuşun, dertleşmek değil. Birbirinize derdinizi anlatın demiyorum. Mesela kız çocukları var. Annelerin dert ortağı oluyor. Oturuyorsunuz sonra yıllar sonra annem bana şöyle dedi böyle dedi. Bileniyorsunuz durup dururken. Akrabalara bilenirsiniz. Annenizin başına gelen negatifliklerden ötürü dünyaya, hayata bir küsebilirsiniz. Bir sürü negatiflik geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla gözüm mesaja takıldı. Dolayısıyla çocukları dert ortağınız yapmayın. Bu çok önemli bir şey. Konuşacağınızda pozitif şeyler konuşun. Paylaşacak pozitif şeyleriniz varsa onları paylaşın. Beraber bir şeyler yapın, ortak bir şeyler. Ama ortak hepiniz oturup da televizyondan bir şey izleyin demiyorum. O ayrı bir şey. İzleyecekseniz o da bir seçim. Onu kenara koyun. Ama bütün hayatınız öyle geçiyorsa o olmaz. Beraber paylaşım olan bir şey olması lazım. Hep beraber iş yapmak bir paylaşımdır. Ama işi, evin işini mesela sanki külfetmiş, bir kişinin üstüne yıkılmış bir şeymiş, evin kadınının üstlendiği ama hep yakındığı, hiç memnun olmadığı bir şeymiş gibi gösterirseniz çocuk da onu yapmaktan kaçmaya çalışır. Bunu ortak, herkesin üstüne aldığı, herkesin katıldığı bir şeye dönüştürürseniz, hele bir de eğlence katabilirseniz o zaman da müthiş keyifli bir şeye dönüşür. Yani burada böyle stratejik hareket etmeniz gerekiyor ve ağzınızdan çıkanlara, enerjinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yapmasını istedikleriniz de bu şekilde böyle arkadan arkadan tane tane hikayeler anlatabilirsiniz. Direkt çocuklara sopa uzatmak yerine. Ondan sonra kendi hikayenizi anlatabilirsiniz. Bir hikaye kurgulayıp onu anlatabilirsiniz. Oradan vermek istediğiniz mesajı verebilirsiniz. Bu ergen de olabilir. Ya da onları hep bir şekilde ortak noktanız olan bir yerlerde, ortak bir yerlerde buluşup yanınızda olun. Yani yanınızda tutun. Karşı karşı savaşıyor pozisyonunda olmayın. Birlikte olun, birlikte ilerleyin. Çünkü ne olursa olsun, anne baba hangi yaşta olursa olsun bir insanın her zaman sığınmak istediği, her zaman yanında hissetmek istediği, yanında kendini mutlu, güvende hissettiği bir yerdir. Siz onu bozmayın. Siz onu bozarsanız, sizden uzaklaşırlarsa artık sığınacak başka yerler arayacaklar kendilerine. Bu çok şey bir şey. İşte o zaman bağımlılık gelebilir, kötü arkadaş ortamı gelebilir, başka şeyler gelebilir vesaire vesaire. Ev, aile, anne baba, çocuk için her zaman o sığınılacak, o kendini güvende, mutlu hissettiği, geri döndüğünde mutlu olduğu yer olsun. Bu ilişkiyi hep koruyun. Oldu da bozuldu, çalışmalarla şifalanabiliyor.
Peki bugün ne yapayım? Geceleri uyuduklarında, derin uykuya geçtiklerinde <clears throat> 0-6 yaş zaten bilinçaltı tamamen açık. Bütün şeylerini örüyorlar. Yaşam programlarını örüyorlar ve onun üstüne inşa ediyorlar. Sonra da ekleniyor tabii ki. Başka etkiler de var tabii ki. Geçmiş genetik ataların etkileri de var vesaire. Ama bir zemin oluşturuyorlar ve hani inşaatın temeli diye düşünün. Onun üstüne inşa ediyorlar. Bir şey oldu mu onu hemen değiştirme şansınız var 0-6'da. Fark ettiğiniz anda onu değiştirdiğinizde bak böyle böyle değil aslında şöyle şöyle dediğinizde çocuk ha der ve onu değiştirir. Kolayca değiştirebilirsiniz. Derin uykuya geçtiklerinde yetişkinlere de bunu yapabilirsiniz ama çocuklarda çok daha hızlı dönüşüyor. Çünkü zaten bilinçaltı çok açık. Derin uykuya geçtiklerinde o gün bir negatiflik yaşadıysanız bunu anlatıp bunun seninle hiçbir ilgisi yok. Ben bununla ilgili derslerimi tamamladım ve bitirdim. Artık bize bunu, bana bunu yansıtmana gerek yok. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim diyebilirsiniz derin uykusundayken. Bunu bir süre devam ettirebilirsiniz. Çalışmalarla yaptığımızda bunun bir kere dönüşmesi yeterli oluyor. Kaynağını bulup temizlenmesi ve dönüştürmesi tamam oluyor. Ama siz yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Çocuğunuz ergense de 20 yaşındaysa da yapabilirsiniz. Gece uyuduğunda derin uykuya geçecek ama bir 45 dakika falan geçsin uykuya başladıktan sonra. Sonra bunu bu şekilde yapabilirsiniz. O gün bir şeye bozuldunuz ve mesela bir türlü gidip konuşamıyorsunuz, özür dileyemiyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ama en güzeli tabii ki bunu yapın. Ama özür de dileyin çocuklarınızdan. Yani özür dileyebilmek çok büyük bir erdem. En başından beri yetiştirdiğinizde o da bunun normal olduğunu, insanın hata yapabileceğini, yaptığında özür dilediğini ve bunun affedildiğini görsün. Teşekkür edin bol bol. Paylaşın ve bunu vurgulayın. Onların size olan katkılarını da vurgulayın. Çok teşekkür ederim. Bana böyle bir destek verdin. Bana çok iyi geldi deyin. Bunlar onları değerli hissettirecek, mutlu hissettirecek şeyler. Onlara pozitif katkısı olacak şeyler. Tamam. Mesajlara çok bakamadım çünkü dikkatim çok dağılıyor baktığım zaman. Bunu böyle tamamlamak istedim. Bence size güzel bir fikir verdi. Nasıl yaklaşabilirsiniz, neler yapabilirsinizle ilgili. 15 dakikayı geçtik. İnşallah işe gidecek olanlar yakalayabiliyorlar. Hadi şimdi niyetlerimizi yapalım. Derin bir nefes alalım. Olmasını istediğimiz şeyleri olmuş ya da oluyor gibi hem gözümüzün önünde canlandıralım hem de pozitif cümlelerle, kelimelerle ifade edelim. En sonunda da bir ışık topuna doldurun ve Yaradan'a uğurlayın. Ben de enerjilendireceğim.
Harika. Ben bitirdim. Bitirenler bitti yazabilirler. <clears throat> Harika. Bittiler geliyor. Evet. İlk defa katılanlar var, yeni izleyenler var. İstiyorsanız geniş geniş yapmak istiyorsanız bunu yayından önce yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Direkt o ışık topunun içine koyup gönderebilirsiniz. Yine enerjilenir. Daha sonra izleyecek olanlar izlediklerinde yine faydalanabilirler, yine enerjilenir. Rahat olun, olur mu? Ne zaman nasıl yapabiliyorsanız ve katılabiliyorsanız. Tamam, hadi. Sizin bütünün en yüksek iyiliğine olacak şekilde enerjilendirilsin niyetleriniz, dilekleriniz. Hayatınızda gerçekleştirilsin kolaylıkla, rahatlıkla ve keyifle. Günümüzün de yine aynı şekilde bizim bütünün en yüksek iyiliğine olacak şekilde geçmesi için enerjilendirilsin. Evet, süper. <laughs> Şimdi şu kaçırdığım mesajlara hemen bir göz atayım. Üstün zekalı çocuklarımız için ne önerirsiniz? Çocuklara üstün zekalıymış gibi davranmayın diye öneririm. <laughs> Normal davranın. Siz onlara sen üstün zekalısın demeyin. Herkesin kendi normali. Bir Down sendromlunun da kendi normali. O onun gerçekliği. Normal gelişim, yani yaygın olan, en çok olan normal gelişim diye sayılacaksa eğer, onun gelişimi de onun kendi gerçeği. Ne o normal dediğimizi kıyaslamayın diğerleriyle. Hepsi için aslında geçerli. Ne de vurgulayın, vurgulamayın. Sen üstün zekalısın, sen sendromlusun, sen bir şeysin. Hayır, bunların hiçbirini hele çocukların yanında konuşmayın. Bu çocuk hiperaktif, bu çocuk bilmem ne. Evet, üstün zekalı olabilir. Siz önceden birazcık ders çalışın. Onu hani dedim ya, o gelişim evresini çabuk yakalayabiliyorlar diye. Çabuk yakaladığında sonraki seviye için hazır olun. Onun önüne yeni veriler getirin, yeni kendini geliştirebileceği Aktiviteler koyun. Ama şunu demiyorum, 10 yaşındaki çocuğa DNA'nın işte bilmem ne genetik açılımlarını, RNA'ları bilmem neleri öğretmeye de çalışmayın. Evet, alıyor çocuklar bunu ama alıyorlar diye ansiklopediyi çocuğun beynine koymamıza gerek yok. O zihnini en verimli, en güzel nasıl geçirebilirse elinizden gelen şekilde onu yapın. Ama en önemlisi ahlaki zemin. En önemlisi kendini mutlu, huzurlu, dingin ve dengede hissetmesi. Diğerleri onun destekleyicisi olarak yanında gelecek. Tabii ki bilinçleneceğiz. Tabii ki gerekeni yapacağız. Ama dediğim gibi çocuğa ansiklopedi yüklemeye çalışmayın üstün zekalı diye. Antalya'dan selamlar, sevgiler size de. Oğlum ondan 9 yaş küçük kardeşini çok kıskanıyor. Ne yapabilirim? Filiz Hanım, bununla ilgili çalışmamız gerek. <laughs> Ben onların yaşlarını biliyorum. Onların yaşları biraz ileri. Birikmişlikler var, bir takım arkada hikayeler var. Onların şifalanması, arınması lazım. Onlar arındığında ondan sonra o gelişir. Hangi olayları gözlemledi, neleri duydu konuşulanların içinde, neyi görüyor, ona yapıyorlar, bana yapmıyorlar, neyle ilgili bunları geliştiriyor ve nasıl bir kendi gerçekliği ne? Zaten kendini değersiz, yetersiz hissedip bunun üstünde herhangi bir pozitif bir şey görüyorsa karşı tarafa yapılan kıyaslamayı da öğrendiyse artık ağzınızla kuş da tutsanız o onu görmeyecektir. Çünkü bunların üzerine inşa etmiştir. Bu inşa ettiği şeylerin temizlenmesi, değerli olduğunu, yeterli olduğunu, mutlu, huzurlu olduğunu vesaire hissedip kendini kimseyle kıyaslamaya ihtiyaç duymadan yaşayabileceğini ona öğretmek gerekiyor. Bilinçaltına yerleştirmek gerekiyor ve buna engel olanların temizlenmesi gerekiyor. Tabii ben böyle ezberden söylüyorum ama artık çalışma sırasında ne gelirse o kişinin ihtiyacı o yükleniyor. Böyle ben kafama göre cümleler yerleştirmiyorum. O çok önemli bir şey benim için. Vurgulamış olayım size. Çünkü geçenlerde bir mesaj geldi. Birine gidiyoruz dedi ve kodlama yapıyor. Şey kodlamış. Kısmetinde hangi okul varsa orayı kazanırsın. Kaderinde hangi okul varsa orayı kazanırsın kodladı diyor. Çocuk ondan sonra ders çalışmayı bıraktı diyor. <laughs> Hocam bu doğru mu? Yani ben çalışıyor olsaydım ne gelirse onu kodlardık ya da negatifliğin üstüne bir dönüşüm gelir ve neye dönüşmesi gerekiyorsa ona dönüşürdü. O yüzden bilemiyorum doğru mu, neye dayanarak öyle bir yükleme yapıldı ama çocuğun çalışması durduysa burada bir gariplik var demektir. Çünkü biz her zaman bu niyetlerde de her şeyde niyetimizi ortaya koyuyoruz, çabamızı ortaya koyuyoruz. Sonra harekete geçiyoruz. Hemen sonsuz teslimiyetle onun bize geleceğinden emin bir şekilde biz elimizden geleni yapıyoruz. O da bize geliyor. Öyle nasıl olsa kaderimde ne varsa onu yerim deyip oturmak diye bir şey yok. Zaten neydi? Herkesin kaderi kendi çabasına bağlıydı. Bu niyetler ben bunu istiyorumun başlangıcı, adını koymak. Sonra hemen harekete geçmek. Hiçbir çaba göstermiyorsanız nasıl gelecek o size? Biri gelir, ikisi gelir ama hepsi gelmeyebilir. O yüzden çaba çok değerli bir şey. Tekrarları nasıl izleyebiliriz? Instagram'da da var, YouTube'da da var. İzleyebilirsiniz. Hepsi orada var şeylerin, videoların, önceki videoların.
Onu konuştuk, üstün zekalıları. Burada korona durumu nasıl? Gene var hocam ama bir gevşeklik geldi buraya. Türkiye'nin yazı gibi diye düşünün. Caddeleri açtılar. Aylardır açılmayan cadde Mart'tan beri açıldı. Plaj açıldı filan. İnsanlar şu anda geziyorlar. Yeni bir dalgaya doğru <laughs> ilerliyoruz herhalde. İnşallah rahat geçiririz. Rahat gelir, olur her şey. Hemen bakayım mesajlara tekrar. Harikasınız. Siz de harikasınız. Teşekkür ederim. Katkı oluyorsa ne mutlu. Artık bunlar benden taşıyordu arkadaşlar. <laughs> Bir aydan uzundur yapıyorum ben bu yayınları. <clears throat> Neden başladım? İyi hissetmeye ihtiyacı olan çok insanın olduğunu ve genel modun çok düştüğünü fark ettiğim için başladım. Ben iyi hissedebiliyorum. Ben bu çalışmalarla kendimi yüksek tutabiliyorum. Bir Telegram grubu zaten açmıştım. Orada pek çok çalışma, ücretsiz şifa çalışması var. Oradan faydalananlar da var. Ama bundan haberi olmayanlar da vardı. O yüzden daha çok insana ulaşayım, daha çok insana katkı olayım diye böyle bir fikir geldi ve buna başladım. Hem böyle bir bilgilenme, farkındalık hem de şifa çalışmalarıyla modunuzun yükselmesine destek olmaya niyet ettim. Bu da onun ürünü oldu. Tabii ki işte paylaşmanın da manevi tatmini de beni her gün böyle müthiş mutlulukta yaşatıyor. Çok keyifli. Dünkü kas testi soruları ve dönüşüm için çok teşekkürler. Evet, dün çok güzel birkaç inanç dönüşümü yaptık. Bir önceki posta gönderide görebilirsiniz Instagram'da. Hepsi birden dönüşüyor bu modlar. İşte o genel bir mod düşüklüğü demiştim ya, gerçekten de bir anda aktı yani. Genel olarak aman bu kadar şey yapıyoruz ama boşuna, emekler boşa gidiyor, bu iş çözülmeyecek gibi böyle bir mod düşüklüğü hissettim ortak olan. Onu böyle yükseltebilmek için böyle bir katkım olabildi. Çok şükür katılabilirsiniz. Ne zaman katılırsanız o zaman faydalanabilirsiniz. Galiba bitti mesajlar benim okuyamadıklarım. Size de odaklandık. Niye ki? Enerji güzel. Onu anlayamadım. Ruj rengi arada değişse ben istikrarlı bir insanım. <laughs> O konular çok şey konularım değil benim. Hemen elimin altında ne varsa onu yapıyorum. Küpeler ben buradayım diyor. Teşekkür ederim. <laughs> Çok seviyorum renk. Yeşil renk pek güzel demişsiniz. Ben renk çok seviyorum. Yaradan beni Hindistan'a gönderdi. Herkes rengarenk. Her şey rengarenk. Ben Türkiye'de renkli giyinirken çok sırıtıyordum. Kendi çevremde falan sarı pantolon, işte bu tişörtler falan. Ama burada tam yerimi buldum. O yüzden çok keyfim yerinde, çok şükür. Bugünlük bu kadar olsun. Yeni mesaj geldi mi en son onları bilmiyorum ama şöyle bir ineyim en altlara. Evet. Canlı yayına katılmak bana ödev gibi oldu demişsiniz. <laughs> Dün yayınladığınız çalışmayı yaptım, kas testi değişti, müthiş. Tabii değişir. Onunla birlikte bütün öğretileriniz de değişti. Çok güzel oldu. Enerjilendirmeyi her daim yapabileceğimiz şekilde olabilir mi?
Olabilir ama taze taze buluşmanın, o birlikte olmanın enerjisi daha farklı oluyor. O yüzden günlük günlük yapıyorum. Ama gruptakiler her daim faydalanabileceğiniz şekilde, Telegram grubundakiler, onu da profilimdeki bağlantıdan katılabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Çok değerlisiniz, güzel yüreğinize, yüce gönlünüze sağlık demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Sizin YouTube kanalınız mı var? Var. Bu videoları koyuyoruz. Şimdilik böyle. Görüşürüz demişsiniz. Görüşürüz. Pazartesi para enerjisini aklımdaydı. Konuşalım. Sizin ağzınızdan çıkmış. Sevgili Ayşegül, işlerimiz ve derslerimiz için motivasyon ve konsantrasyonu ekleyebilir miyiz bugünkü enerjimize? Her çocuğun zekası aynı değil midir? Değildir. Çünkü herkesin farklı bir kombinasyonu var. Demin anlattığım işte kendi hikayeniz, atalar vesaire vesaire, yetiştiriliş, stresin azlığı, yetiştirilişteki pozitif enerjinin yüksekliği vesaire vesaire. Aynı değil yani. Ha şöyle, herkes aynı özden yaratılıyor ve her çocuk %100 pozitif doğuyor. O anlamda evet aynıyız. İşte sonraki işlemeler, işlemeler ve bir de getirdiğimiz kombinasyonlarla onlar hep farklılıklar gösteriyor. Evet, motivasyon ve neydi o? Ona yapalım bir tane enerji çalışması. Yazmışsınız oraya. Saadet. Motivasyon ve konsantrasyon. Tamam. Daha iyi motive ve konsantre olabilmeniz için de bir enerji çalışması yapalım. İsteyenlere, izin verenlere.
Beraber beraber farklı yerine
Oh.
Beraber.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Bugün de bana eşlik ettiğiniz için. Pazartesi gene görüşmek üzere. Çok güzel hafta sonunuz olsun. Çok keyifli geçsin. Pazartesi de güzel haberlerle gelin, olur mu inşallah? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.